Merhaba arkadaşlar. Bu virüs yüzünden hepimizin morali bozuldu. Evin içinde içimiz karardı. Ve sizlerle şöyle bir doğayı paylaşayım dedim. Evimden çıktım. Her gün böyle yürüyüş yaparım ben. Doğada tertemiz. Hiçbir yere çıkmasan da insan korkuyor. Gölgesinden daha korkuyor televizyonda duyduklarımızdan. Allah yardımcımız olsun. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bütün dünyanın. İşte arkadaşlar, doğayla iç içe olmak bu demek. Sanki buralara hiç virüs gelmeyecek gibi bir şey oluyor çıktığım zaman. Ama Allah bilir. Dediğim gibi hepimiz gölgemizden korkar olduk. İçimiz karardı televizyonu izleye izleye. Ne yapalım? İzlemesek de olmuyor. Allah yardımcımız olsun. Ben çıktım mıydı böyle dışarıya, doğaya içim açılıyor. Sizlerin de İnşallah birazcık yardımcı olurum, içiniz açılır diye. Şöyle şu çiçekleri, ağaçları göstereyim. İnsan şükretsek acısı olanlar var. Ne yapacağımızı bilemez olduk. Kendi halimize şükrediyoruz. Acısı olanlara da insan onları düşünüyor. Bugün onlar da yarın biz de bilemeyiz. Her an her şey olabilir. Allah korusun. Şu doğaya bir bakın, doğadaki güzelliğe, Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Hmm, çiçeğe. Aman ha. Çiçeklere, çiçeklere. Benim, benim evimin etrafı böyle arkadaşlar hep. Rokalar çiçek açmış.
Roka çiçeği bunlar. Bunlar lahana çiçeği. Bunlar naneler. Her derde deva. Şu otların, böceklerin, otların pardon, çiçeklerin hepsi her derde ve deva aslında. Hoşça kalın arkadaşlar.